Ya boş ver sen onları ya. Ortası için öyle. Hadi gelin hadi hadi. Hadi yerleşin. Hadi. Hadi yerleşin. Hadi. Hadi şimdi ortaya geç.
Ben niye geçiyorum? Rufat kestim.
Ben niye geçiyorum? Fındık geçsin. Hadi geç oğlum Fındık.
Gene mi bu it? Gene mi bu it?
Et değil, fındık.
Her defasında gözüm görmesin diyorum. Burnumun dibine getiriyorsunuz şu hayvanı.
Baksana şunun tatlılığına, bir kere sevsen alışırsın.
Ne tatlısı be. Aman istemem. Uzak tutun şu mendeburu benden.
Mahmut amcası bir tanecik sev bari. Isırmaz, merak etme.
O zaman gidecek misiniz evimin önünden?
Gideceğiz, söz. Söz.
Gel. Ay, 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 alış. Hoş, hoş, hoş. Sorarım ben. Görürsünüz siz. Alacağınız olsun. Aman. Ay, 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 ay. İşte
Adam çıktı, ev boş, tam zamanı.
Salak mısın oğlum? Ne yapıyorsun? Otur oturduğun yerde. Çocuklar var, görmüyor musun?
Ne yapacağız?
Geceyi bekleyeceğiz. Fazla kimseyi işkillendirmeden uzayalım biz de hadi.
Hadi Fındık geç ortaya.
Sokak boş.
Tamam, başlıyoruz.
Bu köpek nereden çıktı? Çabuk hadi.
Ya bırak şimdi köpekle uğraşmayı. Açıldı hadi.
Fındık. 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 Fındık ne oldu oğlum?
Mahmut amca, Mahmut amca, Mahmut amca, Mahmut amca. Alo, ben Mehmetcan. Ya boş ver hangi Mehmetcan olduğunu ya, Nusret abimi versen. Amirim, sokakta hırsız var. Mahmut amcanın evine giriyorlar.
Bak ne buldum. Yavaş, Elif'i uyandıracaksın.
Anne. Anne.
Hı. Ne oldu Can Can?
Hırsız var.
Ne?
Hırsız.
Dur koşma, dur, dur, dur.
Aa, bak.
Ne oluyor ya? Ne oluyor be?
Adam uyandı lan, kaç.
Ne yapıyorsunuz? Siz kimsiniz? Ne oluyor be? Hırsız.
Nerede hani?
Ya bak işte orada. Ya polisi aradım, haber verdim diyorum. Ya keşke babam olsa ağzını burnunu dağıtırdı.
Ay baban uykusundan uyanana kadar mahalleyi silip süpürürler onlar. Nerede oğlum? Yok hırsız filan.
Bak işte orada. Aa, aferin fındık, vur bakayım.
Hoş, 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 alın şunu, hoş.
Ah geldi polis. Polis geldi.
Kıpırdama! Kaldır kolları! Kıpırdama! Kıpırdama! Kaldır ellerini!
Geç be.
Tamam. İndir onu. İndir araçtan. Maskesini de açsana. Kıpırdama.
Aferin fındık be.
Kıpırdama. Alın onu, alın. Arabaya. Yürü.
Mehmetcan'ı tanıyorsunuz herhalde.
Tanımaz olur muyum?
İhbarı o yaptı.
Öyle mi? Teşekkür ederim Mehmetcan.
Bana değil. Fındığa teşekkür et.
Fındık mı?
Mehmetcan, hadi anneciğim bak soğudu hava iyice, hadi yukarı artık.
Ya tamam anne, birazdan geleceğim.
Ben buradayım Sinem Hanım, merak etmeyin.
O olmasa ben uyanmayacaktım. Hem hırsızlardan birini o yakaladı.
Maşallah tam K9 olacak köpekmiş.
Sen hala sevme fındığı. O senin balını kurtardı.
Böylesi her mahalleye lazım.
Hay Allah. Bak, gerçekten mahcup oldum şimdi. Fındık. Ha. Ay. Sağ ol, sağ ol.
Hadi iyi akşamlar.
Mahmut amca kuyruğuna dikkat et, ısırmasın.
Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.